Herkese selam arkadaşlar da ben yüzümü açayım. Dondu. Herkese selam arkadaşlar da. Neyse, bugün oynayacağımız oyun bu. Bilenler vardı. Bu arada şarkım da var. Umarım telif yemem. Kapat kapat. Zaten arkadaşlar telif yemekten korkuyor. Yalan yok bu arada, telif yemekten korkuyorum. Oynayacağımız oyun bu. Şimdi ben bunda indirdim. Ama normalini indirdiğimde çok zor kasılıyordu. Şimdi size bütün arabaların hızını göstermeye çalışacağım. Onun yerine ilk bir ben uçağa binmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama olmuyor. Yani bunu, bu oyunu bilenler vardı. Bakın bu kadar para normalde olamaz. E tabi ben de e, madem size arabaların hızını gösterecektim. Hileli indirmek zorundaydım. Çünkü videom yok. Ama en küçük araba bu. Ona bir uçağın yanına gidelim. Yani bu arada multiplayer var ama giremiyorum. Şu anda arkadaşlar, yani olmuyor. Belki olur, bilmiyorum. Bakın böyle. Böyle de içi var. O da kontrolle alışamadım, bir dakika. Ben şunu bir gero yapayım. Ben o zaman kamerayı kapatayım. Çünkü ananın. O zaman siz görmüyorsunuz. Neyse gidelim. Woo, arkadaşlar siz de kanala abone olun, like atın. Atarsanız çok sevinirim. Yoksa kendimi aşağı anın. Arabayı da geberttik. Onun Bakın şu hani daire şeyi var ya, ona hep basarsanız e mesela şurada göstereyim. Burası değil. Bakın siz eğer buradan gelip hep böyle düzelme tuşuna basarsanız, basılı tutarsanız bakın en, en üst kattayım ve çıkabiliyorsunuz da. Çok muhteşem bir şey, atlayalım. Aha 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 aha. Arkadaşlar uçağa bineceğiz demiştik. Uçak da geliyor. Evet. El freni de çektim. Burayı bize atabilir de. Gaza da basıyor. Uçsak çok güzel olur bu arada. Lan! Lan! sekiz yüz! dokuz yüz! Arkadaşlar siz havada kaldım. Bakın arkadaşlar hız bitiyor ya. Bir basacağım. Arkadaşlar bu oyunu da baga soktuk. Ben bunu abime göstereyim. Bunu nasıl bir yaptığım baga bakar mısın? Hem bir bastım sekiz yüzde en son dokuz yüz hızlı ulaştım. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bundan kurtulamıyorum. Hey, yapacak bir şey yok. Gene şey yapacağım. Ben geldim. Anam nasıl olduysa burada kulaklığı çıkardım.
Ya arkadaşlar, ben çoğu oyunda bug yaptım. Ama bunda böyle bir bug yapabileceğime pek inanmıyordum. Ben bir kulaklıklar taktım. İnanmıyorum artık. <laughs> Havada kaldım. Ben onu bir daha yapacağım. Bu arada şehir daha büyük sanırsam. Ya daha büyük geldi bana ama bilmiyorum. Onu koyan kişinin neyse. Hemen gidelim. Pasaport. Aa, bak ya. Kesin ondan sonra bu uçak. Bu uçuyor mu? Biz bunda bekleyelim. Ben böyle iki içine girmiştim ama space'e bastığım için e, gitmiştim. Aa, has. Olmuyor. Aa, bir dakika, bunun kanadı bir değişik geldi bana. Şimdi artık hız testi yapabilir miyiz? Arkadaşlar kanala abone olun.
Ben size şu bu arabaya kadar göstereyim. Çünkü hatta gösterebilecek miyim? Arkadaşlar ben bu arada bunu modifiye ettim. Skinlerde vardı. Çok uzatmayacağım. Hemen. Tabii hızına bakmak için nereye gideceğiz? Havalimanına. Bakın bakın ses. İçi de çok güzelmiş. Uç kaptan. Bak çatırtıyor. Kardeşim taramalı araba bu. Ne sandın? Arkadaşlar taramalı araba. Ananın ananın a ananın ananın a neyse. Hay ana çatır diyor ya bu. Çatır diyor bu. Aman Allah'ım. Aha. Ben buna binmeye çalışıyorum. Arkadaşlar hoşça kalın. Ya da kalmayın. Bak bak. Anam. Bizim araba çatır diyor mu ne ya? Aynen. Bak. İki sesten daha belli oluyor arkadaş. Evet böyle kaldık. Tamam kendimi buraya sıkıştırdım. Uçabilirsek video kapatacağım bu arada. Haydi. Lan! Bu bariyeri nasıl açacağız arkadaşlar? Neyse siz kanalıma abone olun. He bir de oyunda böyle bir yer var. Şimdi bakın. Çok gittik.
Arkadaşlar al, a- emanet gidiyorum. Lütfen kanala abone olun. Yoksa uçacağım. Abone olmazsanız uçarım. Hayır. Keşke abone olsaydınız. Bay bay.